Civil Air Transport Management Department of the Year Award.
Beykent Üniversitesi Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri.
Merhabalar, biz Pegasus ailesi olarak buradayız bugün. Ee,
Uh, my name is Cemal. Uh,
Emekli kaptan pilot Bülent Aksu.
Demir Ayhan, Uçuş Akademisi Genel Müdürü, Uçuş Akademisi Genel Müdürü.
Aviation.
Merhaba, ben doktor öğretim üyesi Devrim Gün.
Herkese merhaba, ben doçent doktor Vahap Pınar.
Ben Ebru Ünver Kılıçer, Hitit Bilgisayar Hizmetleri'nde.
Merhaba, benim ismim Eray Altunbozar, Aircar'ın kurucusuyum.
Dolmabahçe Okulları Genel Müdür Yardımcısıyım.
Merhabalar, ben İbrahim Özcan.
Uçak... Mansur Çetinkaya, pilot defteri.
İsmihan Baysal Anderson.
Benim Avrupa'nın ilk kadın gyrokopter pilotuyum aynı zamanda.
Kent Yıldızları'nın Genel Müdürüyüm Leyla Erol.
Merhabalar, İsmim Mesut Çiftçi, Made in Flytech Havacılık. Ee...
Necdet Aksaç ben, Uçak Teknisyenleri Derneği.
Merhabalar, ben Ufuk Sipahioğlu.
Merhabalar, ismim Mesut Çiftçi. Made in...
Merhabalar, ben Canan Elmacı. Ee...
Samet Tutuk, Maden Flytech Havacılık.
Merhabalar, ismim Serdar Sapmaz. Ee, Sapmaz
Ben Pilot Defteri Ailesi bünyesinde Yönetim Kurulu Başkanı.
Vedat Güneş, Made in Flytech Havacılık.
Tüm jüri üyelerimize, sponsorlarımıza ve partnerlerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sponsored by Turkish